Genç matematikçiler arasında yapılan olimpiyat sınavında sorulmuş lise düzeyinde bir problem. Kenar uzunluğu 8 birim olan karenin içindeki taralı bölgenin alanı kaç birim kare olur? Buradaki taralı bölge bize soruyor. Kenar uzunluğu 8 birim. Yani her bir kenar uzunluğumuz 8. Bunları bir yazalım. 8 yazdım. Buraya da 8 yazdım. Aşağı yazmaya gerek yok. Şimdi ben buraya A dersem kenar uzunluklarımıza, karenin kenar uzunluklarına bakalım. Buradaki AC doğru parçası dikkat dersek köşegen uzunluğudur. Köşegen uzunluğu her iki tarafı eşit şekilde böler. Dolayısıyla buradaki 45 derecelik bir açımız. Burada da yine açılarımızın ölçüleri birbirine eşit olarak verilmiş. Ben buraya da B dersem buradaki köşegen uzunluğu nasıl buluruz? Pisagor'dan A kare artı B kare eşittir C karedir. Dolayısıyla buraya da C diyelim. A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir C'nin karesi yazabilirim. A'nın değeri 8, 8'in karesi. B'nin değeri 8'in karesi eşittir C kare. 64, 128 yani 8 kök 2 eşittir C olur. C uzunluğumuz 8 kök 2. Buradaki uzunluğumuzun tamamı. Şimdi probleme bakıyorum. E'den AC doğru parçasına biz bir diklik çizelim. Çünkü burada dikkat edersek bu açılar birbirine eşittir. Açıortay şeklinde verilmiş. EB uzunluğu aynı zamanda çizeceğim doğru parçasına eşit olması lazım. Şuraya da çizelim. Buraya da F diyelim. Buraya da bir tane diklik koyabilirim. Öyleyse EF ile EB birbirine eşit olur. Üçgenler de birbirine eşitti. Problemde EFC eşittir EBC olur. EFC ile EBC üçgenleri birbirine eşittir. Buradaki açılar birbirine eşittir. Buradaki açılar birbirine eşittir. Bu durumda F ile E uzunluğu E ile B uzunluğuna eşittir. Benzer şekilde F ile C uzunluğu C ile B uzunluğuna eşittir. Öyleyse burası 8 birimse F'den C'ye kadar olan uzaklık ne kadardır? 8 birim olur. Burası 8 birim olur. Peki biz buradaki uzaklığın tamamını nasıl bulmuştuk? 8 kök 2 olarak bulmuştuk. A ile C arasındaki uzaklık ne kadar olur? 8 kök 2'den 8'i çıkardığım zaman buradaki uzaklığı buluruz. Yani 8 kök 2, 8 kök 2 eksi 8. Bize neyi verecek? A, F uzunluğunu verecek. A, F uzunluğunu verecek. Peki oraya da yazalım. Hem bunu da 8 parantezine alayım. Daha sonra işimize yarayabilir. 8 eksi 1 eşittir. A, F yazalım.
8 kök içerisinde 2 eksi 1 olarak AF uzunluğunu bulmuş olduk. Peki şimdi burası 45 derece. Bura dik. Burada diklik geldi. Bura 45. Burada 45 olur. O zaman şuraya da bir 45 yazayım. 45'in gördüğü kenar uzunluğu 8 parantezinde kök 2 eksi 1. Öyleyse buradaki 45'in de göreceği kenar uzunluğu aynı olur. Buradaki uzunluğumuz da yine ne olur? 8 parantezinde kök 2 eksi 1 olur. Artık ben bundan sonra bu üçgenin alanı çok rahat bir şekilde bulabilirim. Bir üçgen alanı yükseklik çarpı taban bölü 2 idi. Hemen alan yazabilirim. Alan, yani istenen alana bakalım. 1 bölü 2. Yüksekliğimiz 8 parantezinde kök 2 eksi 1 çarpı taban uzunluğumuz ne kadardı? Taban uzunluğumuz 8 kök 2 idi. 8 kök 2 olur. 2 ile 8'i sadeleştirelim. Buradan 4 kök 2 eksi 1 çarpı 8 kök 2 gelir. 8 ile 4'ü çarptık. 32. Kök 2 içeri dağıtalım. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımından 2 gelir. Kök 2 ile eksi 1'in çarpımından da eksi kök 2 gelir. Dolayısıyla bu problemimiz için doğru olan cevabı 32 parantezinde 2 eksi kök 2 veya 32 de içeri dağıtabilirim. 64 eksi 32 kök 2 olarak yazabiliriz.